Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sweet Bonanza serilerini karşılaştırıyoruz. Sweet Bonanza, Sweet Bonanza Dice ve Sweet Bonanza Xmas 3 Sweet Bonanza oyununu birbiriyle yarıştırıyoruz. Sizce günün kazananı kim olacak? Yorumlarda başlamadan hemen öncesinde yazmayı unutmayın. Telegram kanalımıza da mutlaka bekliyorum. Telegram kanalımız aktif arkadaşlar. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza klasik versiyonu. Direkt bununla başladık. Genelde en çok oynanan, en sık denenen versiyonda zaten bu diğerlerine nazaran. Bu birazcık daha tercih ediliyor. Tabi bilinir olmasının da büyük bir avantajı var ama bence diğer oyunlar, yani diğerleri yeni versiyonları daha bir potansiyelli olabilir. Baksana çarpan gelmiyor şuraya. Sadece çevrim yapıyoruz. 25 çarpanımız da boşa gitti. Sweet Bonanza'nın kendisi 23 lira ödedi. Notumu da alıyorum. Sweet Bonanza 23 TL ödedi. Sweet Bonanza'dan sonrasında Dice'a mı geçsek yoksa Xmas'e mi geçsek? Dice en yeni olduğu için Dice'ı sona saklayalım. Xmas'e geçip devam edelim. Ve geldik Sweet Bonanza Xmas'e. Şu ekranları görsek çok tatlı olur ama bakalım. 23 lira Sweet Bonanza'dan aldık. Sweet Bonanza Xmas'ten ne alırız bilemeyiz. Bu tarz karşılaştırma videoları için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol oyunları böyle karşılaştırıyoruz, birbiriyle yarıştırıyoruz. Hangisi hangisinden daha çok öder birlikte canlı canlı izliyoruz. Bakalım Xmas'te Sweet Bonanza'nın yaptığı gibi sıfır çarpan sadece kombolarla mı gidecek? Uzatma gelecek mi gelmeyecek mi? Ya da herhangi bir şey ödeyecek mi en azından? Karpuzlar geldi, muzlar geldi. Çarpan gönderirsen 6 olur. Olur. Hiç yoktan iyidir. Olur. 250 lira her birinden satın aldım arkadaşlar. Ama hiçbiri mi ödemez ya? Sweet Bonanza'sın sen, kendine gel. Yani 33,5'ta bu ödedi. 10'ar lira fazla fazla gidiyoruz. Sweet Bonanza Dice da 43 öderse battık arkadaşlar. Benden söylemesi.
Sweet Bonanza Dice geldik. Şu ekranları tabii ki de deneme kısmında görebiliyoruz ama oyunun kendisinde göremiyoruz. Şurada bir 550 lira alırsak kasamızı kurtarmış olacağız. 550 lirayı alamazsak da sıçtık. Yapacak bir şey yok. Battık yani. Biri 23, biri 33 ödedi. En yeni oyun, en fazla ödemesi gereken oyun. Bütün yükü Sweet Bonanza Dice'ın omuzlarına bindirdik şu an için. Umarım güzel bir şeyler alabiliriz. Güzel 12 çarpan, 20 çarpan. Güzel. Tek seferde iki oyunun ödediğini ödedi ve umarım devam eder. Çünkü dediğim gibi yani şu anda buradan 550 lira almamız lazım ki kasamızı kurtaralım arkadaşlar. 78 lirayla devam ediyoruz şimdilik. Megamızı aldık. Hadi bir iki tur daha böyle öderse ya da birazcık daha fazlasını en azından. Güzel combo. Çarpan yok. Yapma be. 2,5 lira. 3 lira maviler gelmedi. 5 çarpan boşa gitti. 10 çarpan boşa gitti. 5 çarpan yine boşa gitti ve 10 çarpan boşa giderek kapattık. 90 lirada buradan alıp oyunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle şuradan bir en azından en çok ödeyen oyun olarak, hatta şöyle yapayım. Şu sans özelliğini de açarak 5 liradan bir 10 tur çevirelim. Belki bir oyuna girer. Ay 3 tane düştü ha. Hadi. En çok kazanan oyunla devam ediyoruz şimdilik. Hadi. Hadi. Aga be. Düştün mü? Düştün mü? Bir tane daha. Atmadı ya. İnatla o dördüncüyü atmadı yani. Dedim geliyor ama pembeler geldi burada. Güzel. Yani çok da güzel sayılmaz aslında ama. Hadi bebeğim. Bir kendi kendine oyuna girsen güzel olur. Ay ay. Neyse diyelim. Şansımıza küselim. Şöyle bir tane de bir 100 liralık satın alım yapıp 600 lirayı kurtarmaya çalışalım. Bol şans dileyin arkadaşlar. Kasa kurtarmaya geldik buraya. Hadi bakalım.
50x gitti ya. 50x'i de boşa göndermezsin ama ya. Ayıp. Ayıptan da fazlası hatta. Yok arkadaşlar, bugün bu oyunlar ödememeye and içmiş gerçekten. Daha büyük bir çarpan gelmezse şurada hiçbir şey olmayacak dedim. Olmadı da zaten. Hadi bir güzel bir çarpan gönder. Kombolar fena değildi ama çarpan gelmediği için hiçbir işe yaramadı. Şöyle tekrar bir 6.25'ten birkaç tur çevirelim. Bakarsınız kendi kendine oyuna girer. Girmezse de artık 3 oyunu karşılaştırdık. Kazanan Dice oldu. Onunla da ikinci bir şans verip ikinci bir tur çevirdik ama çok da bir işe yaramadı. Canımız sağ olsun diyelim, ne diyelim. Herhangi bir şey alamadan burada son 5-5 15 lira. Onu da alamadık. Kasamızı tamamen bitirdik arkadaşlar. Hop, 5 kuruşumuz kaldı. Şimdilik bizden bu kadar. Ben kaybettim. Siz kazanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.